Bonus boost'u. Onu oynuyoruz. O zaman play basıyorum. Geldim. Bu oyunda biraz fazla uzun boyluyuz. Öyle bir şey var. O zaman şimdi atlayalım. Bakın arkadaşlar, ben bir şey söyleyeyim. Şuraya gidin. Gidin, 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 gidin. Ya da direkt boş verin. Direkt girin. Atlayın ama kesin ölmeyeceğim. Ha. Şimdi çıktı. Kendimi kırdım. Gıcık oluyorum. Dur sesi kısayım. Çok ses keşke adam, adamdan bir şeyim kırılsaydı. Bitti. Az bir şey kırdım. Yani kırmadım hatta, bıraktım. O zaman devam edelim. Ha, ya bir şey söyleyeyim mi? Eskiden burası oradaydı. Orası buradaydı. Ben öyle hatırlıyorum. Yok ya sanki. Yok, ben yanlış hatırlıyorum. Neyse, siz benim yanlış hatırladım hatırlamayın. Ama ben böyle yapmak istemedim. Olmayacak yani, çok kötüydü. Bir daha gideceğim. Bir daha gideceğim, bir daha gideceğim. Burada sweatshirt'ümü de giydim. Yazdıysan ben sweatshirt giyiyorum. Beni sorgulamayın. Ya oraya... Bak buradan atlarsam kesin her yerim kırılacak. Onu biliyorum. Ama atlayamıyorum. Şuna bak, oradan oradan çıkarım ben, atlarım eminim. Dur sakın düşme. Sakın. Ya. Neyse, en azından kırıldı. Tamam. Bu sefer yapabilirim. Yapabilirim. <laughs> Kendime inanıyorum. Yapabilirim. Düşme, düşme. Ha, düşme ama ya. Tamam, bu sefer yapacağım. Bu sefer. Bu sefer yapacağım. Onu biliyorum. Bu sefer yapacağım. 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 Aklıma başka bir şey geldi. Şöyle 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 çık. Şöyle şöyle. Şuradan bir güzel atlarım. Hı. Evet. <laughs> İşte benim istediğim şey buydu. Ben daha da yukarı gideceğim. Kafatasımı, bu arada kafatası kırmak çok zormuş. Öyle duydum bir arkadaşım ama bu oyunda çok proymuş. Sadece yirmi altı kere falan kafa kırmış. Kafatasını kırmış.
Oh. Sert çarptı. Hadi. Düşemez. Ya birisi gelse ittirse ben. Oo. Kırmışım. Bu sefer normal atlayacağım. Normal bir oyuncu yapabilecek kadar kıracağım. Normal bir oyuncu bence bundan daha çok yapar. Ben <laughs> Dur, ben ikinci dünyaya geçebilirim diye biliyorum. Ben üçe geçebiliyorum, o zaman üçte yapayım ya. Tamam, üçe geçebiliyorum o zaman. Nasıl devam ediyoruz? İşte ben galiba bundan yapamıyorum. Şimdi değişik bir yerde olursak. Hayır, olmamışım, gelmemişim. Bakayım. Aşağımızda bir tane daha daha yok. Uy, bu iyi oldu ya. Yok gelmiş mi? Uh. Yes. yirmi bir ortalama mola. otuz iki kemik kırıldı. otuz dokuz ligand sprint bir şey bir şey bir şey. O zaman şimdi devam edelim. Şimdi normal atlayacağım ama şuraya çarparsam yıkılacağım. Evet. Bir şey oldu. İyi bir şey. Hep birazcık sürtünmeyle birazcık bir yerlerim burkulmuş olabilir. Evet şimdi. Şunu bakın. Bir omuzumu burkmuşum. Bir, bir kolumu full burkmuşum. Bir omuzumu ve kolumun yarısını da kırmışım. Bir de şeyimi kırmışım. Burası nere oluyor? Kalçamı kırmışım. Bir de bilek e, alt alt bacağım burkmuşum. İkisinde bir tane ayağım galiba bir şey olmuş. Diğer ayağım burkulmuş. Öyle. Neyse devam edelim biz. Bundan çıkmam gerekti. Şimdi devam ediyoruz. Ay. Biraz sert olacak. Kafatasının kırılma ihtimali var. Evet. Hadi oraya çarpmam var mı? Yes. Bayağı bir kırdım. Ya kafatasını kırmamışım. Kırmışım. Ayağımı kırmışım. Çıkık yok. Devam edelim.
Kaç metrede olduğumuzu göster. Çizemiyor. Yedi yedi yedi. Yedi metre. Başka bir şey metre mi? İki. İki. Hadi şeye bakacağım. Oh, ekranım. Ekranım bulanmış. Bayağı bir kırmışım ama burası iyi. Kafa, ben balıklama atlayacağım. Vay! Yes, balıklama. Ayağımda büyük hasar olacağını hissediyorum. Büyük ihtimalle burkulmuştur çoğu. <laughs> Neredeyse bütün bacağım, kollarım, omuzlarımı kırmışım. Şuradan atlayacağım. Neyse durun atlayayım, ondan sonra bir şeye bakacağım. Bye. Hadi ya. Ama yine de iyi, fena olacak. Hadi hadi çarptım yok mu? Bir şey oldu. Bu çok kötü. Hah. Tamam dur bir daha atlayayım, yapacağım onu. Aa, ben ikinci derdim. Yapmışım. Bir şeyimi çok kötü kırdım. Kemik kayması oldu. Evet, bacağım. He, e, arkadaşlar üçüncü yere geçebilirim. Zaten üçteymişim. Dörde geçebiliyor muyum? Yani geçtim. <laughs> Neyse o zaman devam edelim. Bu sefer üçüncü yerde. Şuralar çok prolar. Tamam, şimdi üçüncü yerimize emin olalım. Bakalım ben geç. Evet, üçüncü yerde. Vay! <laughs> Bayağı sert düşeceğim.
Şöyle göstereyim. Evet, kaya çarpacağım. Çarpabilirim, çarpabilirsin. Ha, çarp. Ama yine bir yerim çıktı. Evet, yine aynı yerim çıkmış. Param benim çok yüksek falan. üç yüz elli beş bir şey, bir şey dokuz yüz bir şey bakacağım. İlk bir atlamam gerekiyor. İki, iki tane oldu. İki tane kenko. Ayağımda evet bir elim çıkmış. Benim param bu kadar. Galiba kırmızıları alamıyoruz. Evet. <laughs> Neyse. Devam edelim. Bakın bence şuradan atlarsak. Bakın benim fikrim var. Dördüncü dağa daha gidemiyoruz ya. Dördüncü dağ buradan da çıkmak yasak da. Burada merdiven koyuyorlar. Birinci, ikinci dağın da arasında var. Şu merdivenden oradan atlayacağız. Hayır. Buradan düşemem. Buradan düşemem. Tamam. Böyle buradan düşersem bir şey olmaz. Yani yine zaten kasmış olurum. Şuradan atlayabiliriz. Şuradan. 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 Hı. Hı. Şimdi dönüyorum ne? Elim. Vay! Çok fena. <laughs> Oturur poz verdim. Aa, kafatasımı bir şey yapmışım. Kafatası burkulur mu? Bence burkulmaz.
Bir hamlede iki tane oldu. Ya bayağı burkulmuştur. Kötü burkulmuş. Evet, iki çıkık. Şöyle bakın ne yapacağım. Ben buradayım ya. Yapamadım. <laughs> Bayağı kötü çakıldım. Oo, ben <laughs> dönme dolap oldum. Merhabalar, dönme dolap Ada Kaya. Bunun sesini kısmayı unutmuşum. Çok ses geldi kesin. Neden? Aha! Demiş. Aa, şeyi çok az kalmış. Aa, beş K, yani dördüncü yere geçmiş. Vay! Bakın bakın bakın. <laughs> Kaçmıştık. Evet. <laughs> Çıkık oldu bile. Şu kadar çarpmayı planlıyorum. Yavaşladım galiba, ağaca çarpacağım. Daha ağaca çarptım. Bu biraz kötüydü ama iki kere çıktı, çıkık oldu. Bakın bakın bakın. Bakın ben buradayım ya. Böyle yaparım. Vıy. Yok olmadı. Heh. Ben buradayım ya. Vıy. Bakın ben buradayım ya. Vıy. <laughs> Yok olmadı. Aslında <laughs> bir anda biraz kötüydü. O oha. Vücudun yarısı kırılmış. Vıy! Hololo. <laughs> Uy. O. Bakın şuradan düşmek istiyorum. Şunu üç yapayım. Çıkı. Çok sevindim. Poz verin. Hmm. <laughs> Bir bacağım iflas etmiş. Vay! Oh, oh, iyi kötü çakıldım. Bu kötüydü. Hayır. Seyirci şeyine baktım. Çok kötü. Yok onda kafa. Durun bekleyin. Şimdi ben atlayacağım. Atlarken seyirci şeyine gireceğim. Bu şu an seyirci şeyine değilim. Hı. Şeyine gireyim. Aha çok iyi.
Şu an ben uçuyormuş. Ama bir çıkık olmuş. Şimdi hiç böyle ya. Şuradan düşeyim hemen içinde şey. Bir kötü olur yani. Yine değil. Şurada da küçük bir ayağım. Haritayı değiştir. Param gidiyormuş. Aa, ben dördü dördü ben önce üçteydim değil mi? Galiba ikisini de açtım. Bilmiyorum. Ay, oha. Burası bayağı bir değişikmiş. O kadar şey bir yere geldim. Bir kez bile şeyim olmadı ya. Şu hızlı koşuya bakacağım. Altta bir tane turuncu adam var ya, ona bakacağım. Bir dakika bakacağım. Ondan sonra bakalım. Yani büyük bir dağ için kötü bir kırık. Şimdi şunu evet. Ay, Ada Havalimanı. <laughs> Ada Airport. Ha, birisi de YouTube'dan şey. O üç! Üç yaptım, üç yaptım, üç yaptım. <laughs> Diye sevinen ben. Üç yaptım, üç yaptım. Şimdi şuradan çok uzak var mı? Uy. Şöyle bir yere gidişimiz yok. Şurada duracağım. Yok. Vay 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 vay. Şu hızlı koşu neymiş bir ona bakacağım. Ha yok ya, bu öyle değilmiş. Şu kenardan atlayacağım, bence çok iyi olacak. Nerede o pırt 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 pırt. Ben buradan düşmüşüm, şurada. Geçerken onu görmüşüm.
Poz veriyorum. Bu ben bir şey göstereceğim diye size e, düştüm ama iyiydi. İki, iki kere iki kere bir çıkık olmuş. Ben görmedim. Şuradan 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 ben şey atlasam iyi olacak. Güzel olacak bence. Ne şu an bayağı iyi oldu. Normale göre kötü. Şimdi iyi. Kötü. Benim ayağım böyle dönmeye başlamış. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bu videonun devamlı gelmesini istiyorsanız yorumlara devamı gelsin yazın. Bay bay.